Cumhurbaşkanımız hapisteyken bir kaset çıkarmıştı. Belki çok insan hatırlayanlar olacaktır, hatırlamayanlar olacaktır. Bu şarkı burada bitmez şiirleri seslendirme yapmıştı. Babam onu da getirmişti. Bu teyipte ben sürekli Cumhurbaşkanımızın seslendirmiş olduğu şiirleri dinlerdim.
Zindan iki hece, Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im.
Benim çocukluk yıllarım konvoylarda geçti, siyasi konvoylarda. Bizim aile noktasında babamın da siyasi Milli Gençlik Vakfı'nda ve Refah Partisi'nde görevler aldı. 4, 5, 6 yaşlarımda başlayarak Necip Fazıl Kültür Merkezi'nin inşaatı devam ederken o bölgedeki sağlı sollu zeytinlikti birçok yeri. Bina orada yoktu. Hafızam biraz derin. Konvoylar orada toplanmaya başlar ve şehir turu atılırdı. Şehir turu neticesinde de bir mahalle belirlenir. O mahallede geniş katılımlı bir mahalle toplantısı şeklinde bir programlar yapılırdı. Buradan başlayarak devam eden yolculuğumuz Cumhurbaşkanımızın İstanbul Belediye Başkanı seçilmesi, akabinde okuduğu şiir neticesinde bir rüzgar oldu. Hapse girmesi ve o süreçten itibaren de Cumhurbaşkanımızın hapisten çıktıktan sonra Tekir'deki yapmış olduğu programlarda babam beni elimden tutarak götürüp yani o atmosferi yaşamama vesile oldu. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Babam gizli kahramanlardan belki de bir tanesidir. Çok görünmeyi sevmez. Belki benim üzerimde de onun etkisi de olmuştur süreç içerisinde her zaman. Gayret ile gönüllü çalışmaya ve hizmet etmeye çalışıyoruz ki Cumhurbaşkanımız hapisteyken bir kaset çıkarmıştı. Belki çok insan hatırlayanlar olacaktır, hatırlamayanlar olacaktır. Bu şarkı burada bitmez şiirleri seslendirme yapmıştı. Babam onu da getirmişti. Bu teyipte ben sürekli Cumhurbaşkanımızın seslendirmiş olduğu şiirleri dinlerdim ve geleceğini duyduğumda da zaten belki de tam hatırlamamakla beraber Tekir programına ısrarcı olmuştum. Eğitim hayatımızın belli bir kısmında da görev aldım. Eğitim hayatımı tamamladıktan sonra Kahramanmaraş'ta Gençlik Kolları'nda görev almaya başlayıp Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyeliği, akabinde Dulkadiroğlu İlçe Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı, Dulkadiroğlu İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı, İl Gençlik Kolları Başkanlığı, Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanlığı, bunun yanında son dönemde de Gençlik Kolları İl Başkanlığı'nın akabinde Genel Merkez Gençlik Kolları'nda il sorumlusu olarak görev alıp aynı zamanda Büyükşehir Belediye 13 Şubat ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği görevini ifa ettikten sonra bugün de Dulkadiroğlu İlçe Başkanlığı görevi nasip oldu. Buralar emanet, dün de emanetti, bugün de emanet, yarın da emanet olacak. Biz burada hem şehrimize, ilçemize ve ülkemize hizmet etmek için var gücümüze çalışmaya ve gayret etmeye çalışacağız. Siyaset her alanı meşakkatli ve her alanı keyifli bir yer.
Keyfi şöyle, gerçekten burada insanların yüzünü güldürebiliyorsak aldığımız keyif, aldığımız tat ve motivasyon artıyor. Baktığımız çerçeve bu. Başlangıç sürecimde dediğim gibi tam başlangıç sayılır mı bilmiyorum ama işte 4-5 yaşlarımdan itibaren başlayıp derin bir hafızayla aklımda kaldı. Devam eden sürecim bu şekilde devam etti. Siyasette en büyük kazanımım insanları mutlu edip huzurlu edebilmek. Yani şu ihtiyaç sahibi bir insan veyahut da bir derdini anlatabileceği bir kapı. AK Parti toplumumuzun da insanlarımızın da derdinin dinlenileceği ve derdini anlatabileceği bir kapı. Buradaki kazanım da sadece bu kazanım her şeye değer ve yeterli bir kazanım olduğunu düşünüyorum kendi adıma. İlk hedefimiz gönül birliği. Şimdi teşkilatta, siyasette, yaptığımız her işte, ticarette, eğitimde gönül birliği sağlandığı vakit arkasından bir başarı gelecektir. Yani vatandaşımızın derdiyle dertlenip, onların derdine derman olmaya çalışıp hizmet edebilirsek ve herkesin, yani şehrimize yaşayan her bir insanımızın, her bir kardeşimizin, abimizin, ablamızın gönlüne hitap edebilirsek bu bizim için önemli bir kriter olacaktır, önemli bir değer olacaktır. Siyasete biz bir değer olarak bakıyoruz. Hizmet edebilme değeri, hizmet edebilme yarışı. Biz bu düsturda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan aldığımız bir düstur. 23 yıldır kurulan bir partinin 22 yıl iktidarda kalması bu gönül birliğinin neticesi olarak görüyorum. Bugün de biz atandıktan sonra teşkilatımızda görev almak için davet ettiğimiz arkadaşlarımızın, abilerimizin, kardeşlerimizin görev almak istemesi de ayrıca önemli bir sonuç. Bu da gönül birliğinin sonucu. Çünkü gönülden severek insanlara temas etme arzusu ve isteğiyle davet ettiğimiz teşkilat mensubu kardeşlerimiz gelip gönül rahatlığıyla burada görev alan 23 yıllık bir partinin, 22 yıl iktidara geçmiş bir partinin hala bu şekilde rağbet görüp de umut olmasının temelinde bu gönül birliği yatıyor. Dulkadiroğlu bölgesinde özellikle depremden sonra haliyle ve depremde de en fazla yıkım alıp en ağır hasar olan ilçemiz olması hasebiyle sorunlarımız var. En önemlilerinden ilk başta gelen sorunumuz altyapı sorunu. Bunu da Büyükşehir Belediye Başkanımız önceliğinde, Sayın Fırat Görgel Başkanımızın önderliğinin önceliğinde altyapıyla hızlı bir şekilde çalışmalar başlanıyor. İlçemizin altyapısı tamamen yenilenecek. En önemli sorunlardan bir tanesi bu ve yapılaşmayla alakalı da sorun olarak gördüğümüz durumlarda da biliyorsunuz Güneşli Kocabaş kazma vuruldu ve Çevre Şehircilik Bakanlığımız önderliğinde, öncülüğünde yapımına devam ediyor. Aynı şekilde Doğukent birinci ve ikinci etap başlandı. Diğer etapların hazırlıkları hızlıca devam ediyor. Güneş Evler Kazma vuruldu ve devam ediyor. Bu yapılan projelerimizi hem hükümetimizin hem de Çevre Şehircilik Bakanlığımızın öncülüğünde işte il başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, bakanımızın ve tüm Kahramanmaraş AK Parti teşkilatlarının ve ailesinin, AK Parti ailesinin bir arada tek yumruk şeklinde çalışıp taleplerimizi ortak bir karar alıp iletmemizin neticesinde meyvelerini şu anda ilçemize toplamaya başlıyoruz. Dulkadiroğlu bölgesi ve özellikle o Doğukent bölgesi bir cazibe merkezi haline gelecek projeler tamamlandıktan sonra. Yani bu da hem ilçe nezdinde hem şehir nezdinde vatandaşlarımızın sesine kulak verdiğimizi, onların problemlerine eğildiğimizi ve çözüm için büyük bir irade ortaya koyduğumuzun bir göstergesi. Bu bir uyumun neticesi. Dediğim gibi vekillerimiz, il başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, bakanımız, ilçe teşkilatlarımız ve hepimiz birlikte ilçemiz için gerekli olan bütün hizmetleri tek bir ağızdan, tek bir yönden dile getirerek sonuç almaya çalışıyoruz ki meyvelerini de yiyoruz burada. Ve vatandaşlarımızın da ihtiyacı olduğu her anda yanlarında tüm AK Parti ailesi ve teşkilatları olarak da her zaman yanlarında bulunmaya da devam edeceğiz. Yapılan projelerin de her zaman hem hızlanması noktasında hem bitimi noktasında her zaman da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bunun yanında eğitim noktasında mesela bazı bölgelerde maalesef depremden sonraki yaşanan okullarda yıkımdan dolayı 2-3 mahalle tek bir okula yönlenmeye gidiyor. Okulda eğitim almaya çalışıyor. Bununla ilgili de biten eğitim kurumlarımız, okullarımız var. İnşaatı devam eden okullarımız var ve proje aşamasında olup ihale sürecinde olan okullarımız var. Bunların da hem takipçisi olmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda ilçemizde bir Necip Fazıl Hastanemiz var. Orada deprem sonrasında olan bir durumumuz var. Yani hastaneyle alakalı yapılacak bir çalışmamız var. 600 yataklı bir hastanemiz yapılacak. Orada bir çalışmamız devam ediyor. Bu da ilçemize önemli bir katkı sağlayacaktır. Yıkılan aile sağlığı merkezlerimiz var. Yeni yapılmasını istediğimiz yerler var. Bununla ilgili de hem görüşmelerimizi hem çalışmalarımızı İl Sağlık Müdürlüğü nezdinde ve bakanlığımız nezdinde takibini yapıyoruz. Hızlanması noktasında elimizden gelen bütün gayreti yapmaya çalışıyoruz. Şu yaptığımız ve anlattığımız projeler bunun bir eksikliğinin yaşanmadığı noktasında bir gösterge. Yani bir sonuç. Dolayısıyla biz burada bu eksikliği yaşatmadan tüm vatandaşlarımıza, tüm ilçemizdeki tüm hemşehrilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Az önceki meselede mesela köy evlerimiz, konutlarımız birçoğu bitmek üzere. Devam eden inşaatlarımız var. Yani bir şehri tabiri caizse yeniden inşa ediyoruz şu anda. Bu kolay bir iş değil. Yaptığımız bütün çalışmalarda vatandaşlarımıza bu konuyla alakalı en ufak bir eksiklik hissettirmemeye gayret ediyoruz, çalışıyoruz.